Aynen bu şekilde oldu.
Anlattıklarınız çelişmiyor. Birbiriyle tutarlı.
Ya Hülya'm şimdi tövbe estağfurullah, sen böyle kafandan yasak ilişki falan uydurdun. Bak doğru söylüyormuşum, yok öyle bir şey, ben yapar mıyım?
Sen lafa karışma.
Hem ben niye evli bir erkeğe meyledeyim? Zaten ben başkasına aşığım. Samet Bey çok saygılı bir insan, çok efendi biri. Ben ona bir hoşluk yapmak istedim sadece.
Eksik olma.
Sen lafa atlama.
Hem tarağı alıp veren de benim.
Ne? Yok artık Samet. Tarağı da mı söyledi?
Ben lafa gireyim mi girmeyeyim mi?
Samet Bey bir şey söylemedi. Şimdi ben onu hamile bir kadının çantasının etrafında gördüm. Sonra sandım ki hani zengin varlıklı insanlarda oluyor ya bu hırsızlık hastalığı. Kleptoman sandım. Sonra işin aslını öğrenince tarağı ben aldım verdim Samet Bey'e. Niyetim sizi ayırmak olsaydı ben böyle bir şey yapar mıydım hiç?
Kusura bakma. Yani sen de takdir edersin ki bu devirde kimin ne niyetle yaklaştığını kestirmek zor.
Zor. Zor, sizi de anlıyorum tabii. Samet Bey muhteşem bir insan. Yani etrafında bir sürü kadın vardır. Onlarla uğraşmak filan. Sizi de anlıyorum. Çok haklısınız.
Hiç sorma. Tek başıma uğraşamıyorum hatta.
Kim var etrafımda, ben niye görmüyorum?
Samet sen sus. Şimdi Gonca. Gonca'ydı değil mi? Hı. Canım sen iyi bir kıza benziyorsun. Ben de çok meşgul bir kadınım. Yani her zaman bu şirkete gelip gidemiyorum. Sen benim buraya gelemediğim günlerde benim gözüm kulağım ol. Ben de seni mükafatlandırayım.
<clears throat> Hülya Hanım, benden tam olarak ne istiyorsunuz?
Burada yaşanan her şeyi, Samet'le alakalı olsun olmasın, bana bir bir anlatacaksın. Yani farz et ki biz iki iyi arkadaşız. Ben seni arıyorum. Gonca günün nasıl geçti diyorum. Sen de bana tek tek hiçbir şeyi atlamadan anlatıyorsun. E sonuçta sen burada çalışıyorsun değil mi? Ha? Sonra senin de benden bir isteğin olur. Ben geri çevirmem.
Hocam tamam. İşte şimdi anladım. Çözdüm. O zaman E şıkkı.
Efendim? Fatih Bey sesiniz kısık kısık geliyor, tam alamıyorum. Hayır hayır, öyle bir anlaşma yapmadık biz. Dövizle anlaşmayacaktık. Bakın. Alo. Önemli iş konuşuyorum da siz kusura bakmayın, hemen konuşup çıkacağım.
Ha, sıkıntı yok.
Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, nerede kalmıştık? Gel.
21. soruya başlamak üzereydik hocam.
Tamam.
Tam bu konunun aynısı.
Hadi yapalım.
Gelmiyor mu sesim? Bir saniye, şimdi nasıl?
Nerede kalmıştık? Hadi gel.
Hocam biz devam edelim. Konuşması çok önemli herhalde.
Aynen.
Ha şimdi daha mı iyi? Ha siz İsviçre'de Alplerdesiniz. Tamam tamam. Tamam şey yapalım, sonradan tekrar şey yaparız, konuşuruz.
Hayatım!
İş konuşuyorum, iş. Saat farkından ötürü şu an konuşmak zorundayım.
Hocam bir saniye, çok pardon.
Tamam, sıkıntı yok.
Ne oldu? Ayşe... Fatih Bey bir saniye.
Kerem ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor? Konuşuyorum. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Ya çık yukarıda konuş ya, terasta konuş.
Denedim, olmadı işte. Bir sabredin. İş konuşuyorum burada.
Ben de ders çalışmaya çalışıyorum. Sınavlara hazırlanıyorum ya. Ben yapma.
Bu da para meselesi. İş daha önemli.
Yani senin işin paran önemli, benim değil. Ben de para kazanmak için çalışmam lazım. Çalışmam için üniversiteyi kazanmam lazım. Bak hepsi birbiriyle bağlantılı değil mi?
Ne yapayım? Yüzüne mi kapatayım adamı? Ayrıca önemli olan zor koşullarda da anlatmak. Diğerini herkes yapar. Fatih Bey biri daha arıyor. Bir saniye.
Kerem, bir dahakine uçak modunu al, bilmiyorsan bak yukarıdan kaydırıyorsun, ekrana dokunuyorsun. Tamam. Selam söyle benden de. Devam edelim hocam. Ya hocam, böyle ders dışında bana önerebileceğiniz bir kitap var mı? Yani hayatı matematik yoluyla kavramama yardımcı olacak bir kitap.
Penrose'un teorilerinden yola çıkarak hazırlanmış aslında çok iyi bir kitap var.
Aa,
Türkçe'ye ne diye çevirdiler bilmiyorum gerçi de. Ben bulup sana yollarım onu.
tamam, ben mail adresimi yazayım şuraya.
Olur.
Akşam mail atarsınız.
Evet. 5 dakika mola. Buyurun size meyve getirdim. Hocam muz yiyin. Uzay matematiğine çok iyi gelir. Ya kusura bakmayın, ben az önce öyle yüksek sesle konuştum, rahatsız ettim. Bu da özür mahiyetine olsun.
Estağfurullah.
Kocacığım sen masaya meyve tabağı mı yolladın?
İşte zihniniz açılsın, güzel güzel çalışın. Hadi bakalım.
Hocam yiyin birazcık.
Çok teşekkür ederim.
Benim de gözlerim çok bozuldu okumaktan hep.
Kerem,
Hı.
kocacığım ne yapıyorsun?
Ha bu. İçeride internet çekmedi de iletişim kuramamıştım Fatih Bey'le. Bari mail atayım dedim burada.
Biz ne diyorduk? Ha bu arada senin de önerebileceğin bir kitap varsa seve seve okurum.
Yeni bir kitap bitirmiştim, Tılsımlı Çiçek diye. Onu önerebilirim.
Tılsımlı Çiçek. Ne üzerine?
Muharrem hocam, kitap önerilerini siz yapın diye sizinle anlaştık. Ayşe yaparsa ne anlamı kalır?
Muharrem değil, Muammer.
Aynı şey.
Kerem, ne yapıyorsun?
Dedim ya mail yazıyorum diye.
Hocam akşamla ilgili bir şey geldi aklıma. Kusura bakmayın. Keremcim, akşam yemeğinde Canan'a yaptıracağımız menüyü mü konuşsak acaba? Gelsene bir hayatım, gel. Gel canım.
Ne oluyor ya?
Kerem ne yapıyorsun ya?
Bu adam sahtekar. Seni kurtarmaya çalışıyorum.
Ya beni kurtarmaya çalışıyorsun. Bu hocayı bana bulan sensin. En iyi hocaydı diyen sensin. Sarperen'i kabul etmeyen de sensin.
Evet dedim. Beni de kandırmış.
Kerem lütfen yapma bak. Ders çalışmam lazım. Sınavlara az kaldı ya. Zaten şirkette bir sürü şeyle uğraşıyorum. Bari şurada rahat rahat çalışayım hadi ya.
Tamam ben de 2 tane mail atacağım. Sonra şirkete gideceğim zaten. Ne olacak?
Ha git şirkette atma elini ya. Bekle.
Aa.
Al. Al Kerem. Hadi şirkete git güzel güzel çalış sen. Lütfen git artık git.
Gitmiyorum. Şirket benim değil mi? Burada çalışacağım.
Hocam yememişsiniz meyve buyurun.
Yedim yedim. Her şey yolunda değil mi?
Yolunda.
Ha.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?